İyi akşamlar. Bu ayki oyunumuzun ismi dokuz Taş. dokuz Taş oyunu için böyle bir oyun zemini ve dokuzar adet iki farklı renge ihtiyacımız var. Oyunumuzdaki amaç üç taşı yan yana getirip rakibimizin taşlarını oyundan dışarıya çıkartmak. Tıpkı üç taş gibi. Oyundaki alanda kullandığımız yerler yine çizgilerin kesişen noktaları. Oyuna taş kağıt makasla başlayacağız. İlk başta başlayalım. Evet, oyuna rakibim başlıyor. Rakibim istediği bir taşı istediği bir alana koyabiliyor. Evet, o onu koymayı tercih etti. Ben de istediğim yere istediğim bir taşımı koyuyorum. Rakibim tekrar bir taşını koydu. Şimdi böyle bir durumda rakibim üç taş yaptığı zaman benim taşlarımı dışarı çıkaracağından dolayı benim e, onun üç taşını engellemem lazım. O yüzden ben onun taşını bu şekilde böldüm. Rakibimde sıra olduğu için evet rakibim buraya koymayı tercih etti. Ben de tekrardan bir, iki, üç, üç kesişim noktası olduğundan dolayı oyunu bölmek için kendim taşımı oraya koymayı tercih ettim. Rakibim taşını buraya koymayı tercih etti. Tabii bu arada ben de üç taş yapmak zorunda olduğum için bir yandan da kendi planımı kendim kurmam gerekiyor. Evet, rakibim beni engelledi. Buraya koymak istedim. Sıra rakibimde. Rakibim şu an taşını eline aldı ve kendi istediği bir yere koydu. Ben de taşımı bu şekilde koymak istedim. Rakibim taşını benim burada yapabileceğim üç taş ihtimali için rakibim taşını buraya koymak istedi. Ama benim şu anda burada bir üç taş yapma ihtimalim olduğu için ben taşımı buraya koyuyorum ve rakibimin istediğim bir taşını oyundan dışarıya ekarte ediyorum. Sıra rakibimde. Rakibim evet bu şekilde koyarak e, oyunu tekrar başlattı. Sıra bende. Ben de rakibime şunu yapayım. Sıra rakibimde. Buraya koymak istedim. Şimdi benim taşım siyah taş dokuz tane, beyaz taş sekiz tane. Oyuna başlıyoruz. Evet, sıra beyaz taşta. Beyaz taş elindeki taşları sadece bir kare boyutunda bir birim olarak ilerletir ve e, oyunda e, üç taş yapmak için hamlesini başlatır. Ben de rakibime için bunu oynamak istedim. Evet, rakibim üç taşı burada yaptığı için benim taşlarımdan bir tanesini oyunun sahasından dışarıya alacak. Ama oyun başladıktan sonra üç taşı kesinlikle bozamıyor. üç taş olmayan herhangi bir taşımı oyundan dışarıya çıkartacak. Rakibim bunu almayı tercih etti. Ben de sıra bende. Evet, bu şekilde oynamak istedim. Evet, rakibim üç taşı burada yaptığından dolayı benim bir tane taşımı tekrardan oyundan dışarıya alacak. Bakalım hangisini alıyor.
Evet, rakibim bunu almayı tercih etti. Şimdi ben de bunu hareket ederek üç taş yapıyorum. Rakibimin taşlarından bir tanesini alacağım ama bunu bozamıyorum. Bunu da bozamıyorum. Ya bunu almak zorundayım ya bunu almak zorundayım. O yüzden ben e, bunu tercih ettim. Rakibimin taşını oyundan dışarıya aldım. Rakibim taşını bu şekilde oynattı. Sıra bende. Ben de bu şekilde oynattım. Rakibim tekrar üç taş yaptığı için benim taşlarımın birini oyundan dışarıya alır. Şu anda bunu artık alabilir çünkü ben burayı bozmuştum. Bozduğumdan dolayı o da oyunu bu şekilde yaptı. Sıra bende. Sıra beyaz taşta. Evet, beyaz taş bu şekilde yaptı. Ben de üç taş yaptığımdan dolayı bu üç taşı bozamayacağımdan dolayı rakibimin bu taşını dışarıya çıkartıyorum. Evet, rakibim üç taş yaptığı için benim bu taşlarımı bozamıyor ama o taşımdan bir tanesini alabiliyor. Evet, üç taş yaptım. Rakibim burayı bozduğu için bu taşı oyundan dışarıya ekarte ediyorum. Evet, rakibim bu şekilde oynadı. Rakibim bir tane taşımızı oyundan dışarıya aldı. üç taş yaptım. Oyundan dışarıya aldım. üç taş yaptı. Taşımı bozacak düşünüyor ve evet, burası bozulduğu için rakibim bu şekilde bir hamle yaptı. Evet. üç taş yaptım. Rakibimin hamlesini bozmak için bu şekilde yaptım. Evet. üç taş yaptım. Rakibimin taşını bozuyorum ve üç taşa iki taş kaldığı için bu oyunu siyah taş kazandı. Ama eğer ki hamlede bu şekilde bile denk gelmiş olsaydı en son üç taş yapan kişi mecburen başka taş olmadığı için üç taş olan bir taşı bozabilir. Böylelikle oyunu alabilir. Oyunu siyah taş kazandı. İyi eğlenceler.